Selamlar. Konumuz başımıza gelebilecek küçük veya büyük sorunlarla nasıl başa çıkabiliriz? Hayatın içinde pek çok sorunlarla karşılaşıyoruz. Bunların bazılarını kolayca çözüyoruz, bazıları bizi çok yoruyor, bazıları da kafamıza takılıp hayatımızı alt üst edebiliyor. Sorun küçük diye önemsemezsek günlerce, aylarca, hatta yıllarca sürüp gidiyor. Biz hasır altı ettikçe bir yanımızı fare gibi kemire kemire bizi tüketiyor. Bazen de o küçük sorun katlana katlana kocaman bir sorun, sıkıntı halini alıyor. Mesela kendini ifade edemiyor kişi, nasıl olsa beni anlamazlar, nasıl olsa dediğimi yapmazlar diyor ve sonunda reflü olabiliyor. Mesela öfkeli biri bu öfkesini kontrol etmek için hiçbir şey yapmazsa zamanla öfke patlamaları sinir krizine dönüşebiliyor. Ya da evladıyla sorunları var kişinin ama üstünü örtüyor, erteliyor, erteliyor, geçer diyor ama sorun daha da büyüyor. Biz sorun yaşadıkça, sorunlarla, hastalıklarla mücadele etmeye çalıştıkça üretmemiz, faydalı olmamız, tebliğ etmemiz, ibadetlerimiz sekteye uğruyor. Bu yüzden konumuz çok detaylı ve çok faydalı. İnşallah önünüze ışık tutacak, yolunuzu kolaylaştıracak bir ders olacak bu. Birer birer değinelim şimdi madde madde. İlk olarak birincisi, kişinin sorunlardan uzak kalabilmesi için insanlarla olan türlü ilişkilerinde sorun yaşatacak davranışlardan uzak durması gerekir. Sorunları kişi genellikle kendisi oluşturur. İnsan ilişkileri genelde büyük küçük her sorunun başıdır. İnsanlarla ilişkilerimizde üç belirgin hata yapıyoruz ve bu yüzden sorunları hayatımıza çekiyoruz. A dersek bu ilk soruna, kişinin çok ısrarcı olması, dediğini yaptırmaya çalışması ilişkileri olumsuz etkiliyor. Son noktaya varıncaya kadar ısrarcı olmak, kendi isteklerini yaptırmak için baskıcı davranmak sorunlara neden oluyor. O sevdiği kişinin çok üstüne düşüyor mesela. Fazla ilgili, fazla müdahale onun hayatına, her şeyine karışıyor. Kıyafetine, yediğine, içtiğine, gittiğine, geldiğine hesap sorar tarzda bir ilişki yaşıyorlar. Karşı taraf ister evladı olsun, ister eşi, arkadaşı bıktırıyor. Yani vıcık vıcık bir ilişki oluyor bu. Karşı tarafın üzerine hakimiyet kurmaya kadar gider bu ilişki. Kendimize dönüp bakmamız lazım. Benim böyle davrandığım biri ya da birileri var mı? Ya da birisi veya birileri bana böyle davranıyor mu? Ben ona üzerimde hakimiyet kurmasına izin veriyor muyum? Bizim en yakınlarımız dahil böyle bir şey yapmaya hakkımız var mı? Bir kadın vardı, üç yaşındaki çocuğuna da on beş yaşındaki çocuğuna da aynı davranıyordu. İkisine de üç yaş muamelesi yapıyordu. Bu böyle olmamalı.
Çocuklar küçüktür, her şeyleriyle ilgileniriz. Çocuklar büyür, biz hala aynı davranışları yapmaya devam ederiz. Olmaz. Onların kendi iradeleriyle kendi hayatlarını yavaş yavaş ellerine almalarına izin vermemiz gerekir. Kendi kararlarını almada müsaade edeceğiz. Yanlış yola gitmemeleri için tabii ki kontrol edeceğiz, ilgileneceğiz ama onlara özgürlük alanı tanımak kaydıyla. Abdülkadir Geylani Hazretleri daha küçük yaşında ilim almak için annesinden izin istiyor. Belki bir daha çok sevdiği annesini göremeyecek ama kendi yolunu bulmak için gitmek zorunda. Annesinin dizinin dibinde oturarak evliya olunmaz. Annesi de dur oğlum nereye gidiyorsun demiyor. Yolcu ediyor evladını. Ne yüce gönüller. Benim torunum da daha on aylıkken annesine verdiği şeyleri yemeyi reddetti. Tükürdü. Önüne koyarsan alıp yiyor ama ağzına verirsen tükürüyor. Ne dedi? Ben büyüdüm, kendim yerim dedi. Hep derler ya, annelerin gözünde evlatları hiç büyümez. Büyümek zorunda. Onları yavaş yavaş özgür bırakmak gerekiyor ki hayata hazır hale gelebilsinler. Yoksa her şeylerini anne babalarına soran, kendilerine yetmeyen bireyler olurlar. Ya da sizden bıkıp uzaklaşırlar, sizin de kocaman bir sorununuz olur. Anne baba olmak bir sanat. Eğitimsiz bir anne her tür hatayı yapar çocuk yetiştirirken maalesef. O benim evladım, istediğimi yaparım. O benim kocam, her nazımı çekecek. Arkadaşım her işime koşturacak tabii. Böyle davranarak bir yerde sabırlarını tüketirsiniz. Baskıcı tavırlar ve aşırı beklentiler yüzünden insanlar sizden uzaklaşır. Karşı tarafa bir şey yaptırmak istediğinizde önce konuşup anlatın, cevap olumsuz gelirse ısrar etmeyin, konuyu kapatın. Sonraki gün veya daha sonra konuyu tekrar açın, sakince tekrar anlatın isteklerinizi. Karşı taraf yine olumsuzsa sebeplerini açıklamasını bekleyin. Sinirliyse konuyu tekrar kapatın. Bırakın demlensin karşı tarafın zihninde. Böylece ya karşınızdaki kişi bir adım atacak kendiliğinden ya da farklı bir çözüm gelecek sorununuza veya isteğinize. Bu arada sakin kalın ve kendinizi ifade etmeye devam edin. Bu konuda ikna etme yöntemleri adlı videomu izleyebilirsiniz. Şimdi B maddesinde sıra insanları kullanan biri olması. Çıkarcı insanlar hep menfaat peşinde koşarlar. Bu da insanları kendi çıkarları doğrultusunda kullanmaya yol açar. İnsanların kendi çıkarlarını düşünmesi normal ama karşı tarafın da iyiliğini düşünmek gerekiyor. Rahmetli kayınpederim, nur içinde yatsın, her torununa doktor ol bana bak derdi. Masum ve güzel bir istek tabii. Ama karşı tarafında ne yönde yeteneği var, meyli var bakmak gerek. Kaldıramayacağı bir yükün altına sokmamak gerek. Hep bana, hep bana diyen bir zihin hakim olunca insan karşı tarafı düşünmez olur ve bu yaptığını karşı tarafın anlamadığını zanneder. Her işte, her olayda şöyle düşünürler. Bunun bana ne faydası var? Bu olayı nasıl kendi menfaatime çevirebilirim? Bu insanı nasıl kullanabilirim?
Başkalarının iyiliğini düşünmeden hep bana, benim aileme düşüncesi insanları kullanmaya dönüşür. Bir tanıdığımız vardı, çocukları için türbe mi yaptırıverecekler sanki bana derdi. Evlatlarına hiç kıymet vermezdi. Bencillik insanları kullanma eğitimle düzelen bir şey. Yeter ki kişi kendini fark etsin, gayret göstersin bu yönde. Bu tavırlar, düşünceler yüzünden zamanla bu kişi yalnızlaşır çünkü etrafında insan kalmaz. Kimse aptal değil, kendini kullandırmak istemez. Ama maalesef bu insanlar hatalarını anlamakta çok da başarılı değiller. Sorunları hayatlarına kendileri çağırırlar. Sevgisiz, kimsesiz ve zamanla yalnız kalırlar ama yine de uslanmazlar. Bir tanıdığım var, yetmiş beş yaşını geçti ama huyları hiç değişmedi. Menfaati yoksa karşı taraftan selam bile vermez. Kimsenin faydasını düşünmez, sadece kendi işine geleni yapar. C maddesindeyiz. Darılan, küsen, gücenen taraf siz olmayın. İnsanlardan çok beklenti içine girmezseniz çok da darılmazsınız. Herkesten de aynı derece şeyler bekleyemeyiz. Kızınızdan beklentilerinizle gelininizden beklentileriniz aynı olmasın. Akrabadan beklentinizle arkadaştan beklentiniz aynı olmasın. Ve her söze lafa darılmayın. Kendinize bakın. Ne kadar çok küsen, darılan taraf sizseniz o kadar çok değersizlik inancınız yüksek demektir bilinçaltınızda. Bir hanım diyor ki, babamın vefatında kaynım bir laf etti. on yıldır küsüm konuşmuyorum. İnsanlar cenazelerde hatta düğünlerde çok gergin olurlar. Bazı istenmeyen olaylar olabilir ama bu dargınlığı bu kadar büyütmek, uzatmak bir Müslümana yakışmaz. Bu yüzden gücenmek kini de ardından getirebilir. Olaylar, sorunlar büyüyebilir, içinden çıkılmaz hale gelir. Ona buna, her söze, tavra küsme eğiliminin altında herkesin sizi el üstünde tutması beklentisi olabilir. Yeterince ilgi görmeyince ya da size az da olsa bir yanlış yapıldığında çok içerlersiniz. Oysa değerli olmak için kimsenin ilgisine, pohpohlamasına ihtiyacınız yok. Siz zaten varlığınızla, fikirlerinizle, yaptıklarınızla değerlisiniz. En önce vakarla Rabbinizin halifesi olarak yaşamayı kendi içinize sindirmelisiniz. Demek ki küçük büyük sorunlara yol açmamak için ilk maddemiz insanlarla olan ilişkilerimize dikkat edeceğiz. Fazla ısrarcı olmayacağız, dediklerimizi zorla yaptırmaya çalışmayacağız, insanlar üzerinde hükümranlık kurmayacağız. İnsanları kendi çıkarlarımız için kullanmamaya dikkat edeceğiz ve fazla küsüp darılmayacağız, kin tutmayacağız. İkinci maddemiz de sürekli istekleriniz sizi yönetmesin.
Sürekli isteklerin peşinde koşan insanlar ilişkileri yönetemez. Hep eksik kusurlu olurlar. Kişinin isteklerine bir çeki düzen vererek gem vurması gerekiyor. Canının her çektiğini yapan hem bu dünyasını hem ahiretini kaybeder. Şehvet her şey için geçerlidir. Yemek, gezmek, eğlenmek, mal, mülk düşkünlüğü, lüks, cinsellik, zenginlik, şöhret. Bunlar hep şehvetin çeşitleridir. Kişi bunlara veya bazılarına kendini kaptırırsa ya mahcup olur ya da muhtaç olur. Bir hanım vardı, bütün gün çarşı pazar geziyor, arkadaşları eğleniyor, eşi eve gelmeden birkaç dakika evvel eve giriyor. Bey de akşama kadar çalışmış, yorulmuş ve evde bir kap sıcak yemek arıyor haliyle. Ütülü kıyafet, derli toplu bir ev bekliyor. İşte kişinin isteklerinin peşinde koşması sorumluluklarını da yapamamaya sebep oluyor ve mahcup ettiriyor. Özellikle şöhret şehveti şu anda pek çok insanın başının belası. Herkes kendi fotoğraflarını boy boy sosyal medyada sergiliyor. Haram günah kavramını yitirmiş durumdalar. İnsanların onların fotoğraflarını beğenmelerinden mutlu olmaya çalışıyorlar. Özel hayatları insanların önüne serilmiş durumda maazallah. Üçüncü maddemiz olaylara karşı geniş karınlı olabilmek. Kişinin başına gelen birçok şeyi elinden geldiği kadar görmezden gelmesi gerekir. Nefsini istemediği küçük şeyler ve hoşlanmadığı halde başına gelen önemsiz olaylar karşısında sıkıntı duymamaya alıştırması gerekiyor. Elektrik kesildi, otobüs gelmedi, eşim geç kaldı, uyuyamadım dün gece, şuram ağrıdı, buram acıdı, çamur sıçradı, ev dağıldı, çocuklar üzdü beni. Kişi eğer küçük şeylere tahammül etmeye alışır ve gönlü de bunlardan rahatsızlık duymazsa, birdenbire karşısına çıkan daha büyük ve önemli sıkıntılar ve dertler karşısında da bu tavrı takınmayı adet haline getirebilir. Olaylar karşısında sakince inne lillahi ve inne ilahi raciun diyebilir. Kişi artık sıcaktan, soğuktan ve diğer sorunlardan, sıkıntılardan doğan küçük acılara karşı kendini alıştırır ve bunlar karşısında kaygılanmayan, etkilenmeyen birine dönüşür. Küçük bir diken battı diye günü burnundan gelen insan kolu kırıldı diye dünyaya küser. Bu yüzden günlük dertler, kederler, zorluklara karşı insan dirayetli olmalı ve gerektiğinde gülüp geçebilmelidir. Araba bozuldu, eyvah bir sürü masraf çıktı, çatı aktı, kombi bozuldu, kayınvalidem laf etti, kırdı beni, eşimle kavga ettik, vurdu kapıyı gitti, çocuğun karnesi kötü geldi, borçlar var. E ne bunlar? Günlük sıradan hepimizin yaşadığı sorunlar. Bunlara tepkileriniz nasıl? bir. Çok mu büyütüyorsunuz? Fazla mı kafaya takıyorsunuz? iki. Dertlenip dertlenip üzülüyor musunuz?
Üçüncüsü, yoksa dünya hali işte ne olacak deyip kabullenebiliyor musunuz? Hatta gülüp geçebiliyor musunuz? İki farklı tepki düşünün şimdi. Adam kapıdan giriyor, of diyor, araba arıza yaptı, on bin lira masraf çıktı, masrafı varmış. Hanımı da bunu duyunca vay başımıza gelenler, ne yapacağız şimdi, nasıl ödenecek bu kadar para, şu yok günde, tüh diye deliye dönüyor. Kocası da iyice panik oluyor. İkinci tepki de şöyle, diğer hanım da aynı haberi alıyor eşinden ve sakince kocasını oturtuyor. Bir kahve yapıp getiriyor. Sen üzülme, bulunur bir hal çaresi, Allah büyük diyor, dua ediyor ve inne lillahi ve inne ilahi raciun diyor. Hangi evde bereket, huzur ve olgunlaşma olur? İşte bu küçük sorunları idare edebilenlerin, olaylara bu gözle bakabilenlerin tabiatında zamanla bir olgunlaşma olur. Bu hal üzere devam ederse başlarına daha büyük ve çok sorunlar geldiğinde tahammül edebilmenin kaynağı haline gelirler. Bu ne demek? Yani Allah onlara büyük imtihanlarında da yardım eder, bu olgunluk hallerini devam ettirebilmeleri için onlara yardımcılar gönderir. Yusuf Aleyhisselam iffetini korudu, hiçbir harama meyletmedi. Züleyha odasına çağırınca da Allah ona yardım etti, harama el sürdürtmedi. Beden riyazetinin yolu olan bu yöntem aynı zamanda nefis terbiyesinin de yöntemi. Aynı zamanda imtihanlar bir şeylerin kefareti olarak da gelebildiği için daha geniş pencereden değerlendirmek de gerekiyor olayları. Başınıza gelen sorunlar sizi olgunlaştırıyor mu, geri mi götürüyor? Altında eziliyor musunuz ya da daha da güçlendiriyor mu? yirmi dakika boyunca ayrı ayrı cezvelerde bir tane patates, bir tane yumurta ve biraz kahve çekirdeklerini haşlayın. yirmi dakika sonra patatesin yumuşadığını, yumurtanın sertleştiğini ve kahvenin de mis gibi koktuğunu göreceksiniz. İşte olaylar, sorunlar karşısında bizim tavırlarımız böyle. Bazıları patates gibi eziliyor, direnç gösteremiyor, yeniliyor. Bazılarımız yumurta gibi sert bir tutum gösteriyor, dirayet kazanıyor. Ama bazıları da var ki olaylar onları bir üst mertebeye taşıyor. Kahve gibi, mis gibi kokular gelmeye başlıyor bu insanlardan. Ayrıca sorunları kafaya taktıkça yeni sorunları da çekeriz hayatımıza. Bu hislerle yoğrulursak, ne düşünüyorsak aynı enerji hattından, kainattan kendimize çekeriz. Bu yüzden dertleri düşünüp durmak yerine güzel hayaller kurmak, enerjimizi yükseltmek daha hayırlı kapıların açılmasına vesile olur inşallah. Dördüncü yöntemimiz de akıl almak. Hayatı anlamlandırırken, başınıza gelen olayları analiz ederken kendi düşüncelerinizle boğulup kaldıysanız eğer, bilgili aklı başında kişilerin görüşüyle bakış açınızı genişletebilir, kavrama gücünüzü artırabilirsiniz. Zira kişi her zaman aynı kavrama gücüne sahip olamayabiliyor. Her zaman sağlıklı geniş açıdan düşünemeyebiliyor. E zaten sorunun içinde sorunu yaşarken kişi durumu kafasında daha da büyütüyor, genelliyor, abartıyor. Öldüm ben, bittim ben, mahvoldum durumuna geçmek saniyeler sürüyor.
Bu yüzden padişahlar öfke, korku ve can sıkıntısı gibi rahatsızlıklar oluştuğunda onları tavsiye ve vaazlarıyla tedavi edecek hocaları, ulemaları, alimleri dinlerlermiş. Bu sayede fayda elde etmeyi ve gereğince amel etmeyi adet edinmişler. Fatih Sultan Mehmet Akşemseddin Hazretleri ile anılır. Orhan Gazi Hazretleri Şeyh Edebali Hazretleri ile. Orhan Gazi de Geyikli Baba ile anılır. Beşinci yöntemimiz de gamı, kederi def etmek. Gamın zıttı neşe. O da insanı rahatlatan ve etkileyen her şeyin aslı. Gam, insanın başına gelen bütün nahoş, istenmeyen şeyler karşısında gösterilen duygu ve davranışların bütünü. Neşe de insanın elde ettiği ve hoşuna giden şeyler karşısında hissettiği duygu ve neticesinde yansıyan davranışlar. Bir tanıdığım var, yazları köyüne gitmek istiyor ama kayınvalidesi köy evinde oturuyor, çok huysuz, aksi, gelinini evine kabul etmiyor. Zaten yıllarca eziyet etmiş gelinine. Arkadaşım da Bursa'nın sıcağında kalıyor, mis gibi köy evi varken gidemiyordu. Bir karşılaşmamızda dert yandı. Kederli kederli söylendi. İki yıl sonra yazın aradım, ne yapıyorsun diye. Köydeyim dedi. Sesi neşeli, kayısıları toplamış bahçeden marmelat yapacak. Ne oldu dedim. Kayınvalidem öldü dedi. O da köy evine yerleşmiş, sefa sürüyor. Gam insanın sesine, duygularına, bedenine yansıyor. Neşe de öyle. Gam insanın hastalığının en kuvvetli sebebiyken neşe sıhhatinin en kuvvetli sebebi. Bu yüzden kişi bedeninin hastalıklarının şifası için nasıl çabalaması gerekiyorsa ruhunun şifası için de gamı, kederi ortadan kaldırması ve neşe kazanmak için çabalaması gerekiyor. Demin dedim ya, sorunlar sorunları çeker diye, işte gam da gamı çeker, sevinç de sevinci çeker. Eğer bir insan genel hali olarak gamlı, kederli ise her başına gelen sorunu daha da büyütür ve derinden yaşar. Yani hayatı dert, keder, sorun olarak görür ve memnun olmaz. Bu durumda Rabbinden de razı olmaz. Dolayısıyla Fecr suresi yirmi yedinci otuzuncu ayetlerde bahsedilen güzel kulların arasına giremez. Ayetler şöyle, Estağfirullah. Ey huzur içinde olan nefis! Sen ondan razı, o da senden razı olarak Rabbine dön. İyi kullarımın arasına gir, cennetime gir. Hayat insanın bakış açısında gizli. Bu hayatı güzel bir yer haline dönüştürmek de elimizde, zindana döndürmek de elimizde. Sorun ve sıkıntıları hayatımıza davet etmek de elimizde. Şimdilik bu kadar. İnşallah faydalı olmuştur. Yorumlarınızı bekliyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.